Merhaba hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki videom kanalımda çıkmış tüm ehliyet sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruya başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir arkadaşlar. Evet, birinci soruya bakacak olursak. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın öncelikli amaçlarındandır demiş efendim. Evet. Trafikteki kaza sayısının azaltılması değil arkadaşlar. İnsanın zararlı alışkanlıklardan uzaklaştırılması değil. Kazazedenin durumunun kötüleşmesini önlenmek için yapılır. Doğru cevabımız arkadaşlar Ceyhan oluyor. İkiye bakacak olursak kemikler, eklemler ve kaslar vücudumuzun hangi sistemi oluşturan yapılardır demiş arkadaşlar. Dolaşım değil, sindirim değil, solunum ve hareket sistemi. Doğru cevabımız 2 Adana oluyor. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın A, B, C'si içinde yer almaz demiş. Hava yolu açıklığının değerlendirilmesi var. Kan dolaşımının değerlendirilmesi var. Solunumun değerlendirilmesi var. Ama sindiriminin değerlendirilmesi değil. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Dörde bakacak olursak kaza yapmış bir araçta devrilme tehlikesi belirgin olarak görülüyor ve araç sallanıyorsa yaralılar araçtan nasıl, ne zaman çıkartılmalıdır demiş arkadaşlar. Bu da çok güzel bir soru. Hiç zaman kaybetmeden hemen demiş arkadaşlar. Hayır, hayır. Burada araç sabit bir hale getirildikten sonra arkadaşlar doğru cevabımız 2 Bursa oluyor arkadaşlar. 5'e bakacak olursak arkadaşlar yetişkinde uygulanan kalp masajı uygulanması bölgesi ve bası derinliği aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz ki büyüklerde 5 santimetre bası uygulanması lazım. Baktığımızda gitti direkt bu çıktı ve göğüs kemiğinin ortası arkadaşlar doğru cevabımız 5 Ceyhan oluyor efendim. Evet arkadaşlar, 6. soruya bakacak olursak soluk yoluna yabancı cisim kaçmış bir kazazedenin öksürüyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyor olduğunu gözlemlediniz arkadaşlar. Bu durumda hangi tür tıkanma olduğunu düşünürsünüz arkadaşlar. Bakın tam tıkanma değil arkadaşlar. Damar tıkanması değil, solunum tıkanması, kısmi tıkanma olduğunu düşünürüz. Doğru cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, 7'ye bakacak olursak iç kanama şüphesi olan bir kazazedeye ilk yardım olarak aşağıdaki hangisi yapılması yanlıştır? Bakın iç kanaması olan birisine hangisi yanlıştır diyor. Üzerinin örterek ısı kaybının önlenmesi doğru. Ayaklarının 30 cm yukarı kaldırılması Doğru. İlk yardımın ABC'sinin uygulanması doğru. Kazanın ılık içeceklerinin verilmesi arkadaşlar yanlış. Doğru cevabımız Adana oluyor. Evet, 8. soruya bakacak olursak. Aşağıdaki hangisi şok belirtilerindendir demiş. Şok belirtilerinden. Deride kızarıklık olması demiş arkadaşlar değil. Bilinç seviyesinin artması demiş değil. Vücut sıcaklığının artması değil arkadaşlar. Nabzın hızlı ve zayıf olması şok belirtilerindendir. Doğru cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar 9. soruya bakacak olursak. Baş, boyun ve gövde ekseninin korunmasında hangi yaralanmalarda daha çok dikkat edilmesi gerekir? Baş, boyun arkadaşlar karın yaralanması değil, bacak yaralanması değil, göğüs yaralanması değil, omurga yaralanmalarına dikkat edilmesi gereken bir durumdur. Doğru cevap Denizli. 10. soruya bakacak olursak arkadaşlar. Delici karın yaralanması olan bir kazazedede ilk yardım olarak acaba hangisi yapılması yanlıştır demiş arkadaşlar. Şoka karşı önlem alınması doğrudur arkadaşlar. Yaşam bulgularının kontrol edilmesi sıkıntı yok. Bilinci yerinde ise bacaklar bükülmüş olarak sırt üstü yatırılması doğrudur. Ama dışarı çıkan organların içeri sokulmaya çalışılması yanlıştır. Doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 11. sorudayız. Kaza sonucu vücudun hangi kısımlarında çıkık görülebilir? Çıkık demiş. Evet. Kafatası eklemlerinde görülmez. Diz ile kalça arasındaki kemiklerde görülmez arkadaşlar. Dirsek ile omuzlardaki kemiklerde değil arkadaşlar. Hareketli eklem yerlerinde çıkık görülebilir. Doğru cevabımız arkadaşlar Bursa. 12'ye bakacak olursak beyne giden kan akışının azalması sonucu kısa süreli, yüzeysel ve geçici bilinç kaybına neden. Bak kısa süreli ve geçici arkadaşlar. Burada bayılma diyoruz. Doğru cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar 13. soruya bakacak olursak yukarıdaki durumların olasılığı mevcut ise kazazedede araçtan hangisini yöntemiyle çıkarılır? Bak kazazede araçtan hangi yöntemle çıkarılır arkadaşlar? Yangın tehlikesi var, patlama durumu var, solunum durması var arkadaşlar. Rentek manevrası arkadaşlar araçtan çıkartılır. Doğru cevabımız Adana oluyor. 14'e bakalım arkadaşlar. Trafik ortamını paylaşlarından aşağıdaki tutumu ve davranışların hangisinin bulunması halinde trafik düzeni ve güvenliğini olumsuz etkiler. Saygılı değil, uyumlu, hoşgörülü etkiler. Olumsuz olan bencillik, doğru cevabımız 14 Ceyhan oluyor.
15'e bakalım arkadaşlar. Şöyle sadece aşağıdakilerden hangisi yolcu taşımacılığında kullanılan ve sürücüsü dahil 9'dan fazla oturma yeri olan motorlu taşıttır demiş arkadaşlar. 9'dan fazla olan kişi. Çekici demiş değil arkadaşlar. Otomobil değil, kamyonet ve otobüs, doğru cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Bursa. Evet, 16'ya bakacak olursak arkadaşlar. Işıklı trafik işaret cihazında hangisinin yanması yolunun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bildirir arkadaşlar. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık değil, aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık değil. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık arkadaşlar. Doğru cevabımız 16 Ceyhan oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 17. soruya bakacak olursak. Trafik görevlisinin hangi hareketi bir seri halinde yapması o yönden akan trafiğin yavaşlanması talimatını içerir arkadaşlar. Bu değil arkadaşlar. Bu da değil arkadaşlar. Trafiğin yavaşlanmasını işareti doğru cevap arkadaşlar. Budur Adana arkadaşlar. Evet, 18'e bakacak olursak trafik işaretleriyle ilgili olarak aşağıdaki davranışların hangisi yapılması yasaktır demiş arkadaşlar. Sorumlu kuruluşların eskiyenlerin yenisiyle değiştirilmesi yasak değil. Görülen eksiklerin ilgili kuruluşlara bildirerek giderilmesi yasak değil. Zarar veren sorumlunun zarar karşılıklarının ve masrafı ödenmesi sıkıntı değil. Ama görülmelerini engelleyecek şekilde araçların park edilmesi arkadaşlar yasaktır. Doğru cevabımız Bursa arkadaşlar. Bursa oluyor. Evet, 19'a bakacak olursak. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir arkadaşlar? Gizli buzlanma olabileceğini hayır arkadaşlar. Kaza sebebiyle yolun trafiğe kapatıldığını hayır. Düşük banketli yol kesimine yaklaştığını hayır. Yani burada bir çalışma var. Yolda yapım, bakım ve onarım çalışması olduğunu bildirir. Doğru cevabımız Denizli oluyor. Evet arkadaşlar, 20. soruya bakacak olursak. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisi yapması yanlıştır arkadaşlar? Hızını azaltması doğrudur. Duraklama yapmaması doğrudur. Takip mesafesini artırma doğru ama hızını arttırılması yanlış olur. Doğru cevabımız Adana arkadaşlar. Evet, 21'e bakacak olursak değerli arkadaşlar. Aşağıdaki, hatta şöyle 22'yi alalım. Birazcık daha arkadaşlar 22'yi alalım. Evet. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi kontrolsüz demiryolu geçidine yaklaştığını <clears throat> bildirir arkadaşlar?
Arkadaşlar bu cevabımız Adana oluyor. Doğru cevap Adana arkadaşlar. <clears throat> 22'ye bakacak olursak şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir arkadaşlar? 22. Bisiklet girişinin yasak olduğunu mu? Hayır arkadaşlar. Sadece motosikletlerin girebileceğini, hayır arkadaşlar. Motosikletler için hız sınırlaması olduğuna hayır. Motosiklet girişinin yasak olduğunu bildirir. 22 Bursa arkadaşlar. Evet, 23'teyiz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi karşıdan gelene yol verme anlamına bak. Karşıdan gelene yol verme anlamıdır arkadaşlar. Burada doğru cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. 24'e bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi trafik kazası grubuna girer demiş arkadaşlar. Evet. Duran otomobil üzerine inşaat halindeki binadan tuğla düşmesi değil. Karayolunun doğal nedenlerle trafiğe kapanması değil. Karayolunda park etmiş olan aracın yanması değil. Viraj alamayan aracın devrilmesi arkadaşlar trafik kazasıdır. Doğru cevabımız Adana'dır efendim. Evet arkadaşlar 25 şöyle büyük bir soru, geniş bir soru. Bakalım aşağıdakilerden hangisi bir numaralı aracın sürücüsü geçme yasağına uymamıştır arkadaşlar. Eğer burada baktığımızda çok geçme yasağına uymamıştır diyor. Bir numaralı aracın arkadaşlar geçme yasağına uymamıştır. Arkadaşlar burada sıkıntı yok. Burada da geçebilir. Burada arkadaşlar geçme yasağı var arkadaşlar. Uymamış mıdır? Aslında uymamıştır. Yani 25'e aslında şerit değiştirmesi yasak arkadaşlar. Geçme yasağına uymamış. Pardon, burada geçme yasağı değil arkadaşlar. Şerit değiştirme yasağına uymamış. Bu soru A olamaz. Ama arkadaşlar burada geçme yasağına uymamış. 25 Denizli oluyor arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar. 26'ya bakacak olursak. Kamyon, kamyonet ve römorklarda yükle birlikte yolcu taşınırken yukarıda verilenlerin hangilerine yapılması zorunludur demiş arkadaşlar. Evet bakalım. Yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi yasaktır arkadaşlar. Zorunlu değildir. Birin olduğu yere eledik. Bak doğru cevabımız direkt Ceyhan çıktı. Diğerlerini okuyacak olursak kasanın yan ve arka kapakların kapalı olması zorunlu. Yolcuların kasa içinde ayrılacak bir yere oturulması zorunlu. Yüklerin sağlam olarak yerleştirilmesi ve bağlanmış olması zorunludur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 27'ye bakacak olursak. Karayollarında taşıtların yan yana gitme sayısı hangisiyle belirlenir arkadaşlar?
Evet arkadaşlar. Karayollarında taşıtların yan yana gitme sayısını yol çizgileri demiş. Evet arkadaşlar, yol çizgileri belirler. Doğru cevabımız Adana. 28'e bakacak olursak şekle göre aşağıda hangisi yapılması yasaktır arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar iki taraflı bakın şerit değiştirilmesi yasak. Uzun çizgiler var. Bakalım arkadaşlar ne diyor? 28. Bir numara aracın bulunduğu şeritte seyretmesi yasak değil. 2 numara aracın 3 numara aracın bulunduğu şeride geçmesi yasaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız 28 Bursa oluyor. 29'a bakacak olursak şekildeki iki yönlü yolda bir numaralı geçilen araç sürücüsü aşağıdakilerin hangisi yapması doğru arkadaşlar? Evet. Kendisini geçen bir araç var. Bir numaralı araç ne yapması lazım? Hızını arttırması yanlış olur arkadaşlar. Kesik çizgi tarafından yaklaşması yanlış olur. Uzun huzmeli farların art arda yakması yanlış olur. Gidiş yönüne göre sağa doğru yaklaşması doğru olur arkadaşlar. Cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar 30'a bakacak olursak. Şekle göre sürücünün aşağıda hangisi yapması zorunda arkadaşlar. Ana yol burası arkadaşlar. Şöyle burası da tali yol arkadaşlar. Ana diyelim. Tali diyelim. Hızını azaltması arkadaşlar yapması zorunludur demiş. Arkadaşlar hızını azaltması lazım. Doğru cevabımız Adana çıkıyor efendim. 31'e bakacak olursak aksine bir durum yoksa şekildeki motosiklet sürücüsü saatte 60 km hızla seyrederken önündeki aracı en fazla kaç metreye yaklaşabilir arkadaşlar? Verilen arkadaşlar 60'ı 2'ye böldüğümüzde 30 çıkıyor. Doğru cevabımız Bursa arkadaşlar. Evet. 32'ye bakacak olursak sürücülerin dönüşlerde aşağı hangisi yapması yanlıştır arkadaşlar? Geçiş hak kurallarına uyması yanlış değil arkadaşlar. Dönüş yönüne göre uygun şeride gitmesi yanlış değil. Döneceği yöne önceden işaretle belirlemesi yanlış değil. Dönmeye başladıktan sonra işaret vermesi yasaktır. 32 Denizli arkadaşlar. 33'e bakacak olursak monoküler tek gözlü gören kişiler aşağıdaki verilen sürücü belgesinin sınıflarından hangisini almak için başvuru yapabilir arkadaşlar. B sınıf sürücüsü de başvurabilir. 33 arkadaşlar. 33 Adana arkadaşlar. Evet şöyle 34'e bakacak olursak şekildeki gibi kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır arkadaşlar? Baktığımızda değerli arkadaşlar 34 güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar ana yolda seyrediyorsa bu ikisi dönüyor. Bu dümdüz gideceği için ilk önce işi 3'ün geçmesi lazım arkadaşlar. Evet ilk önce 3.
Sonra 1'in sonra 2'nin geçmesi lazım arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız burada Ceyhan oluyor. 35'e bakacak olursak. Kamunun faydalandığı okul, hastane ve benzerlerinin giriş ve çıkış kapılarına her iki yönden kaç metrelik mesafe içinde park edilmesi yasaktır arkadaşlar. 5, 10, 15, 20 demiş. Burada doğru cevabımız 5 metre Adana oluyor arkadaşlar. Evet, 36'ya bakacak olursak motorlu bisiklet, motosikletler ve sürücüleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yapılması yasaktır demiş arkadaşlar. Geçme yaparken sinyal verilmesi yasak değil. Tehlikeli madde taşıyan araçların geçilmesi yasak değil. Gidiş yönüne göre yolun en sağından seyredilmesi yasak değil. Yaya yolunda sürülmesi arkadaşlar yasaktır. 36 Bursa'dır. 37'ye bakacak olursak arkadaşlar, aşağıdaki durumların hangisinde araç trafikten men edilir demiş arkadaşlar. Kasko sigortası yoksa men edilmez arkadaşlar. Araç sahibi tarafından kullanılmıyorsa men edilmez. Sürücünün sürücü belgesi yanında yoksa men edilmez. Zorunlu mali sorumluluk sigortası yoksa men edilir. Doğru cevabımız Ceyhan. 38'e bakalım arkadaşlar. Araç kornalarının kullanımına ilgili olarak aşağıdakiler hangisi yanlıştır? Korkutmadan uyarılması yanlış değil. Ses tonuna sabit tutulması yanlış değil. Uyarı amacı dışından kullanılması arkadaşlar yanlıştır. Doğru cevabımız 38 Ceyhan oluyor arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, 39'a bakacak olursak. Şekle göre en soldaki şeridi sürekli işgal eden sürücüye aşağıdaki hangisi uygulanacak? Bak sürekli sol şeridi işgal etmiş. Hafif para cezası verilir. Hayır. Sadece para cezası verilir. Hayır. Trafikten men hayır. Para cezası ve para cezası ve ceza puanı demiş. Uygulanır. Doğru cevabımız 39 Denizli arkadaşlar. 40'a bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi tedbirsiz ve saygısız araç sürmeye örnek değildir arkadaşlar? Yayalara su sıçratılması arkadaşlar var. Diğer sürücülerin korkutması var. Seyir halindeyken sürücünün elindeki cep telefonu kullanması var. Ama hız kurallarına uyması değil. Doğru cevabımız Bursa. 41'e bakalım arkadaşlar. Egzozdan çıkan zararlı maddeler zararsız hale dönüştürebilmesi için araçların egzoz sisteminde hangisi takılacak? Egzoz subabı demiş değil, egzoz manifoldu değil arkadaşlar. Katalitik konvertör demiş. Egzoz susturucu arkadaşlar. Evet. Egzoz sisteminde arkadaşlar bakın zararsız hale dönüşebilmesi için katalitik arkadaşlar konvektör kullanırız. Doğru cevabımız Ceyhan.
Evet arkadaşlar 42'deyiz. Seyir halindeki aracın gösterge paneli aşağıdaki ikaz ışıklarının hangisi yanıyor olması trafik kurallarına uymak şartıyla derhal durulması gerektiğini bildirir arkadaşlar. Evet burada arkadaşlar hararet yapmıştır su. Hemen durmamız gerekiyor. Doğru cevap Bursa oluyor arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar 43'teyiz. Aşağıdakilerden hangisi araç kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardan birisi değildir demiş. Klimanın açılması arkadaşlar değildir. Doğru cevap Adana. Koltuğun ayarlanması var, aynaların ayarlanması var, emniyet kemerinin takılması var arkadaşlar. 44'e bakalım. Benzinli motorlarda emme zamanında silindirlere hangisi alınacak? Hidrolik yağ demiş değil. Sadece hava değil, sadece yakıt demiş ve yakıt ve hava karışımı alınır. Doğru cevap 44 Denizli. 45'e bakalım arkadaşlar. Yağ seviyesi normalin çok altındayken motorun çalışması devam edilirse aşağıdaki hangisi olması beklenir? Motorun gücünün artması beklenir mi? Hayır. Motorun çabuk soğuması değil. Motorun aşırı ısınarak zarar görmesine neden olur. Doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Evet. 46'dayız. Aracın cam suyu haznesine kışın donmaması için aşağıdaki hangisi kullanılacak? Motor yağı değil, fren hidroliği değil, akü elektroliti değil, cam suyu antifrizi konulur. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Evet 47'ye bakacak olursak resimde görülen seyir halinde aracın arkasındaki kırmızı lambaları aniden yanması trafikteki diğer sürücülere aşağıdaki hangisini bildirir demiş arkadaşlar. Güzel bir soru. Aracın sola döneceğini hayır, aracın sağa döneceğini hayır, aracın frenleme yaptığını bildirir. Doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. 48'e bakacak olursak arkadaşlar ne diyor? Araç lastiği değiştirilirken aracın kriko ile kaldırılması durumunda aşağıdaki hangisi yapılacak? Kriko ile el freneri çekilir. 48 Adana. El freni bırakılır yanlış. Vites boşalır yanlış. Debriyaja basılır yanlış arkadaşlar. Evet 49'dayız. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarının hangisinin yanıyor olması şarj sisteminin çalışmadığını gösterir arkadaşlar. Akünün akü işareti, doğru cevap Bursa. Son soruyu çözmeden arkadaşlar sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir arkadaşlar. Son soruya bakalım. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerin hangisi yapılır arkadaşlar? Aracın yükü ve ağırlığı arttırılır yanlış. Trafiğin yoğun olduğu yollar seçilir yanlış. Motor daima yüksek devirde çalıştırılır yanlış. Lastiklerin hava basıncı normal değerde olması dikkat edilir. Doğru cevabımız Denizli. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Sınavda başarılar diliyorum efendim.